Günden bugüne kadar çalışmalarını yaptılar.
Kongrenin ardından Milli Görüş Lideri ve Saadet Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın başkanlığında 2. Genel İdare Kurulu'nu toplayan Saadet Partisi bu sefer Başkanlık Divanı'nı açıkladı. Kamuoyuna açıklanan listeye göre Siyasi İşler Başkanlığı'na Kahramanmaraş eski milletvekili, anayasa hukukçusu Profesör Doktor Mustafa Kamalak, Teşkilat Başkanlığı'na Kocaeli eski İl Başkanı eğitimci Birol Aydın, Seçim İşleri Başkanlığı'na eski Teşkilat Başkan Yardımcısı İlahiyatçı Hasan Bitmez, Tanıtma Başkanlığı'na Gençlik Kolları Genel Başkanı Eğitimci Atik Ağdağ, Halkla İlişkiler Başkanlığı'na Adalet Eski Bakanı Hukukçu Şevket Kazan, Eğitim Başkanlığı'na Samsun ve Elazığ eski Milletvekili Ziraat Mühendisi Profesör Doktor Latif Öztek, Dış İlişkiler Başkanlığı'na Sivas eski Belediye Başkanı ve eski Milletvekili Tekstil Yüksek Mühendisi Temel Karamollaoğlu, Mahalli İdareler Başkanlığı'na Trabzon eski Milletvekili İnşaat Mühendisi Profesör Doktor İsmail İlhan Sungur, Ekonomik ve Sosyal İşler Başkanlığı'na Çorum eski Belediye Başkanı İlahiyatçı Profesör Doktor Arif Ersoy, Sivil Toplum Kuruluşları Başkanlığı'na Zonguldak eski Milletvekili Hukukçu Necmettin Aydın, Genel Sekreterliğe eğitimci Taceddin Çetinkaya, Genel Muhasipliğe İzmir İl Başkanı Mali Müşavir Şerafettin Kılıç getirildi. Genel Başkan Başdanışmanlığına öğretim görevlisi, uluslararası ilişkiler uzmanı Profesör Doktor Mete Gündoğan, Konya Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı Mustafa Özkafa getirildi.
Saadete ancak milli görüşle erişilebilir. İlk hedefimiz iktidardır. İleri dedikten sonra Cenab-ı Hakk'a bir kere daha.
Kongrede yapılan tüzük değişikliğiyle birlikte teşkilatlanma birimine bağlanan Kadın ve Gençlik Kolları Başkanlığı'nın daha sonra açıklanacağı öğrenildi.
Efendim, yargıda rüşvet depremi yaşanıyor. Ankara ve İstanbul'da düzenlenen rüşvet operasyonunda aralarında iki Yargıtay üyesi ve